İşletmemiz ile ilgili detaylara inmeden önce sizleri tanımak isteriz.
İsmim Durmuş Göker. Uşak Karallı doğumluyuz. yirmi üç yıldır bu sektörde imalat ve kumaş üretimiyle tamamen hem milletimize hem ülkemize hizmet vermekteyiz.
Hizmet vermekteyiz diyebiliriz. Peki biraz da hizmetlerimizin detaylarına değinmek isterim.
Hizmet sektörümüz bayan dış giyim üzerine tüm alanlarımızda. Gömleğinden, pantolonundan dış giyim kabanına kadar bütün sektörlerde, bütün alanlarda hizmet vermekteyiz.
Bunların imalatlarını da sizler yapıyorsunuz.
Bizim imalat kısmımız kumaşından yüzde yetmiş kumaşını kendi üretimimiz. Uşak entegre fabrikamızda kendi üretiyoruz. Daha sonra burada kesim, dikim ve son kalite kontrol da kendi bünyemizde. Bu şekilde bir imalat sektörümüz var. Kalite kontrol yapmadan çıkmıyoruz.
Hizmete sunmuyoruz diyebiliriz. Tam olarak neredeyiz?
Yerimiz Güngören ve aynı zamanda Merter şubemizde var. Merter şubemizde Star Arena'nın karşısında. Güngören'deki şubemiz karakolun hemen arkası olarak geçiyor. Ee,
Sosyal medyalardan dolaşımlar var mıdır?
sosyal medyalardan e, Instagram, Telegram, yani tüm her alanda aktifiz.
Platformlarda var. Aslında e, İstanbul'da oldukça merkezi bir konumdayız diyebilirim. Güngören'de ve Merter'de olsun ki zaten tekstilin ana yerleri de diyebiliriz buralara. Peki takdir edersiniz ki evet uzun yıllardır e, bir tecrübemiz var, e, bir birikimimiz var. Fakat tek değilsiniz. Sizi sizce diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir?
Bizim diğer iş, işletmelerden ayıran tek faktör ekibimiz diyorum. Önce ekibimiz. Yani ekibimizle ekibimizle önce ekibimiz, yani ta imalat kısmından başlayarak satış ekibimize kadar hepimizin, yani para odaklı, para kazanma odaklı değil, müşteri memnuniyeti odak.
Başarı tek başına olmaz.
Üretim kısmından satış kısmına kadar hepimiz, bütün, bütün ekibimiz olarak
Sizce hedeflediğiniz yerde misiniz veya gelecek hedefleriniz, yeni projeleriniz var mıdır?
hedeflerimize yeni başladık diyebiliriz ve de yaptıkça daha da daha da yenilik yaptıkça en güzel tarafı Ar Ge. Her gün yeni. En mutlu eden tarafı da insanı burası.
Söyleşimizi bitirmeden önce izleyicilerimize neler söylemek istersin?
İzleyicilerimize bizi takip etmeye devam edin. Herkes için yenilik yapmaya, yenilik yapmaya, Ar Ge, Ar Ge, yenilik yapmaya devam ediyoruz.
Söyleşimizi bitirmeden önce bir sorum daha olacak size. Haftada kaç gün balık tüketiyorsunuz?
En az iki. En az iki. En sevdiğimiz zaten. Keşke her gün olsa her gün yesek ama iki gün muhakkak.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.